Evet, ana muhalefetten yavru muhalefete geçelim. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Çankırı ve Kastamonu'da partisinin adaylarını tanıttı. Partilere hitap eden Bahçeli, yerel seçimi ülkenin içinde bulunduğu durumdan çıkış yolu olarak gösterdi.
Bahçeli'nin ilk durağı Çankırı'nın Ilgaz ilçesiydi. Partililerle bir araya gelen Bahçeli, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu değerlendirdi.
Milletimizin karşı karşıya kaldığı birçok sıkıntıyı aşabilmek açısından bu gün, yani 30 Mart bir çıkış yolu olacaktır.
Bahçeli'nin bir sonraki durağı ise Kastamonu oldu. MHP lideri burada 17 Aralık sonrası yaşanan olaylara değinerek emniyet ve yargıdaki görevden almaları eleştirdi. Devlet Bahçeli, Suriye'de yaşanan vahşete de tepki gösterdi.
Suriye'deki sistematik ve toplu kıyımı şiddetle lanetliyorum.
Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Türkiye'nin